Dursun abi merhaba.
Merhaba canım.
Biz e, haneni şenlendirmek üzere buraya geldik. Senin güzel e, anlatımlarını inşallah kayıt altına alacağız. Kültür aktarımı yapacağız. İnşallah e, güzel bir söyleşi olur. İlk olarak şunu söyleyelim. Siz e, kim derler sizlere? Sülaleniz olarak kimler derler?
Bize ilk defa daha bin dokuz yüz otuz sekizden evvel Sadıklar derlermiş. Ondan sonra soyadı ortaya konunca Özdoğrular diye. Bizim, benim adım Dursun Özdoğru.
Evet, evet.
Ondan sonra ben kırk iki doğumluyum. kırk altıda babam öldü. Biz Adanalıyız aslında. Mahseremiz vardı, helva işimiz vardı. Ben Adana doğumluyum. Fakat doğum yerimiz burada olmadığı halde nüfusumuz buradaymış. Ben Adana'dan buraya askere gitmek için geldiydim. Ondan sonra bir de arkadaşım aynı bizim kabile, o da altmış ikide Darende'ye geldik. Bunları anlatayım mı yani?
Tabii tabii sen anlat.
Ondan sonra dediler ki bir arkadaşımız cip var, o zaman taksi piyasada yoktur. Bu dayıyı bulduk Darende'de. Bizi dayı dedik Beybağ'ına bırak. Yarın da sabahleyin gel al. Biz askere gideceğiz dedik. Tamam, kimlerdensiniz dedi. Adana'da Özdoğrulardanız dedik. Yahu dedi ben onlardan çok ekmek yedim. Ben sizi sabahleyin alırım. Para da almam. Sizi asker şeyine şubesine yazdırırım. İş öyle oldu. on on beş gün burada kaldık. Anamız vardı birer. Onun da anası vardı. Benim de anam burada vardı. Ondan sonra yirmi iki gün sonra vasıta yok, bir şey yok. Malatya Karayolları'nın arabasının arkasına bindik gittik. Oradan Devlet Demir Yolları'na işte vardık. Verdik kağıdımızı. Üç günde Kütahya'ya gittik. O zaman şey yok, e, benzinden benzinden yok yok. Kömür şeyiyle yanıyor tren. Pop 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 pop. Konya'nın ovasını bir günde gittik. Vardık Kütahya'ya indikten sonra üç dört günde şeyde yattık Kütahya'da. Çok güzel yemekler yapılıyor. Etli, metli filan. Gayet güzel bir vilayet. Bir caddesi var şehrin içinde filan derken ondan sonra bindik faytona doğru Kışla'ya gittik. Kışla'ya vardık. dokuzuncu bölük oraya bizi kayıt ettiler. Bir iki gittik geldik filan. Ç- çağırdılar beni.
Ankara'dan gelmişler. Askerler de dizili hep çok havacı. Beni çağırdılar, dediler ki seni Ankara'ya götüreceğiz. Hayırdır? Bando takımına. Ben dedim ki benim sülalemde öyle davulcu zurnacı yok. Biz e ne var? Bizde dedik masara var, tahin var, manga, man bayiliği, bayiliği var ondan sonra dedim. E o zaman sen dedi paşaya şoför verelim. Orduya. Evet. Tamam. Yine geldim buraya, anamı filan gördüm. Dört gün kaldım. Buradan Sivas'a gittim. Sivas'tan bir otobüse bindim. Şey buradan Darende'den. Ee, orada otobüse dersem bir kamyona gene bindim. Oradan da trene bindim Samsun'a kadar.
Evet.
Anlatayım mı daha?
Dursun amca, e, askerlik e, şeyine sonra döneriz. Şimdi ben e, benim e, istediğim şunlar. Siz e, Adana'da doğdunuz ve askerlik e, süresine kadar buraya gelmediniz.
Evet.
İlk defa he, gelmediniz değil mi?
Çünkü Adana, he. Buraya mı?
He, buraya.
Askere kadar geldim. Yazın Adana durulmazdı o zaman.
Ha tamam.
Atlara biner gelirdik.
Buradaki tamam. Ha işte o e, evet.
Atlara. Ha, bize çünkü bak Adana'daki yapılan masere işlerinde atlar çalışırdı.
Ulaşım nasıldı? Evet. Çok önemli bunlar. Evet.
Gözüne kapatırlardı. Harıl harıl döner, tahin üyünürdü.
Evet. E, Susam nereden gelirdi o zaman?
Susam Urfa'dan gelir, Adana'nın bazı bölgelerinden gelir.
Evet. Evet.
Ondan sonra onları e, kabukla alıyorsun çünkü maserede bunlar sür, böyle dönen değirmen gibi sulu gelene dönüyken dönüyken kapçığı ayrılır.
Tamam. Ve yağ çıkıyor. Ondan sonra yağ deriz yani.
Ayrı, he, tertemiz olur.
Tahin bir şekilde
Ondan sonra kavurma yeri var.
hı hı.
Oraya verilir altı tane kazan döner döner döner, altında da şey yanar, tüp.
Yanar. Anladım. Evet.
Tüp şöyle yanar yani.
Evet.
Ondan sonra o kavurga kavrulmuş gibi kavrulduktan sonra dönerek üyüder. Üyüttüğü zaman da su akar gibi olur.
Tamam, anladım.
He.
Anladım. Evet.
Ondan sonra o zaman işte çok uzak yerlere, mesela Erzurum'a bile trenle yollardık.
Evet, anladım.
Çok müşteri olurdu. Ondan sonra
Siz buraya geldiğinizde, Darende'ye geldiğinizde e, nasıl bir çocuk oyunları vardı? Ge- Yani vakti nasıl geçirirdiniz?
ya o zaman Darende'nin bütün evleri doluydu.
Evet.
Belli insanlar kışın işinin başına Adana'ya gider, sıcaklar başladığı zaman okullarda mevzu, memlekete ata binerek gelinirdi.
Anladım. Ulaşım at sadece.
Ha, ata binerek o atlar bize lazım olduğu için malımız binip geliyoruz.
Atla.
Şuradaki bahçe de bizim idi o zaman. Ondan sonra bu bahçede yazın bağlanır onlar. Yem yayılırlar, bilmem ne ederler falan ederler.
Evet.
Kalan güz gelmeye yaklaşınca atlarımıza binerek Çocuk olarak babam, annem falan, ben onların kucağında olurum. Küçüğüm.
Anladım. Anladım.
O arada yanımızda boş adamlar da olur komşulardan.
Evet.
Buradan Elbistan'a vardık mıydı? Kapı Deresi'ne giderek, Kapı Deresi'ne tren geliyor Malatya'dan.
Evet.
Biz ona binince atı bu adamlara verdik. Fıkara adamlar. Binsin Adana'ya gelsin. Çünkü Adana'ya yedi günde gelinir o zaman.
Buradan Darende'den Adana'ya yedi günde mi gidiliyor?
Yedi günde gelinir.
Evet.
He. Yani şimdi beş saatte gelinine bakma.
Bu arada e, konakladığınız köyler olur muydu? Tabii ki bir yerlerde konaklıyordunuz.
Belli belli şeyler var. Atın bağlanır, yemlenir, sen orada yatarsın. Sabahına yine devam edersin. Gece gündüz gidilmez.
Anladım. Bu konaklama e, alanları ücretli miydi ya yoksa köylüler gelin işte misafir olarak bulunun mu derlerdi, yoksa size bir ücret mukabili mi hizmet verirlerdi?
Yok şimdi e, kalan atın bağlandığı yer var. Üstünde otel gibi onların yatırdığı yer var.
Anladım. Anladım.
O paralı tabii.
Evet.
Tabii.
Bir nevi gözümün önüne şey geldi. Bu Tarkan mecmuası vardır.
Ama biz he.
Tarkan şey gibi böyle hani e, hancı gibi böyle. Hanlar diyelim oralar. Otel demeyelim de han diyelim. Han. Evet.
Ama şimdi bizim şahsen böyle e, atımız orada gerek olduğu için kira mira vererek şey değil yani.
Evet.
Evet. Varıyoruz oraya. Kapı Deresi dediğimde Doğanşehir'in oralarda tren gelirken orada biniyoruz.
Tamam, tamam.
Atlarımızı da Adana'ya çalışmaya gidenlere veririz. Binin bize getirin derdik.
Hmm, anladım. Evet.
Neyse Adana o zaman sıcak memleket. Yağmurla yağar, kar mar yağmaz. Buradan kalan yarın gideceğiz o zaman. Bu evler sıvanacak. Konu komşu hep bu evle, evleri damını sıvıyor.
Evet.
O zaman çinko yok. Ondan sonra beton yok.
Evet.
Damları sıvarken babam rahmetli dedi ki bu misafirlere şurada dedi bir etlik bir mal alayım bağlayayım da eve, bir iki gün evvelden bunlara keseyim bunlara yedireyim dediydi.
Evet.
İlkokulu burada okudum ben.
Burada okul vardı değil mi? Beybağ İlkokulu.
Vardı.
Bu şimdiki okul muydu? Ondan önce var mıydı?
O değil, o değil. Aşağı taraftaydı, ırmağın yanındaydı.
Ha önden. Evet, evet.
Ondan sonra Papazoğlu Ali Bey vardı, öğretmen, çok muazzam bir insandı, bilgili. Ta nadirin oradan her gün gelir, bizi okudur. Şurada da bir akrabası vardı, öğle yemeğine gelirdi falan, yere bizi okudur. Çok pratik bir adamdı, yayan gene giderdi.
Evet.
Bizi böyle okuttu falan derken ben bir sefer Adana'ya ortaokula kaydoldum. Akrabalarım var. Akrabalarım kabulleniyor beni tabii. Çok rahat adamlar, mazeret onlar da. Babamın dayısı çocukları. Bir evin aynı çocuğu gibi bakılıyorum. Orada İstiklal Ortaokulu'nda ilk şeyine, okuluna başladık.
Okuduk, ikiye geçtim. Çok güzel ama okuyorum. Her şeyi biliyorum. Öğretmenlerim orada diyor ki sen diyor buraya çık yap. Buradaki çocuklar senden çeksin diyor. Defterine. İngilizcemizi Kıbrıs'tan o zaman geldi. O öğretti. Derken merken sonra dediler ki bana ya seni dediler Akçadağ öğretmen okuluna verek yahut da seni dediler askerlik okuluna verek dediler. Biz liseye kayıt olacağım. İmtihan oldu mu geçiyorsun her şeyi.
Anladım.
Bak geçen senelerde televizyonda izledim. on bir yaşında bir kız çocuğu üniversiteyi bitirmiş. Bunu hiç duydunuz mu siz?
Tabii özel bir takım e, özelliği olan öğrenciler sınıf atlatma şeklinde.
Ha? Onu, onun gibi. Ha, ben de onun gibi böyle yani talebeydim.
Doğru. Evet. Anladım. Evet.
Ben Darende'ye geldim. Papazoğlu öğretmenimi de buldum. Her şeyler yapıldı. Sivas'ta hastane var. Koca Adana'da yoktur askeri hastane.
Sivas Numune Hastanesi.
Ha?
Ha, tamam.
Sivas'a bir kamyonun arkasına bindim. Bazı evraklar da elimde. Vardım. Kabak Yassı diye bir yer var orada Sivas'ın. Orada askerlik şeyi var.
kırk sekizinci Piyade Er Eğitim Alayı vardı orada.
Hastanesi var.
Ben de orada askerlik yaptım.
Hastanesi var.
Evet.
Hastanede şimdi beni görür görmez buyur hoş geldin dediler. Ben de şalvar var anam diktiydi. Ya sen nerelisin dediler. Böyle şalvarlı bu Sivas'ta hiç yok dediler. Ya biz dedik Adana'da doğup büyümeyim. Ben annem diktiydi bunu da dedim. Rahat oluyor insan. Elbet biz onun için soruyoruz zaten de dediler. Muayene ettiler falan ettiler. Çok beğendiler. Raporumu verdiler. Oradan Darende'ye geldik. Kefil olması lazım. Hadi okumadın kaçtın. Devletin parası şöyle olur böyle olur.
Evet.
Çok muameleler yapıldı. Ondan sonra bu gideceğim okul hangi memleket? İstanbul mu, Bursa mı, askeri lise nere olduğunu ben şu anda o aklımda yoktur. Gönderdiler. Orada kayıt olacağım gel diyecekler.
Evet.
İki sene, iki sene gel diyen yok. Her muamelem yapıldı. Kefilim bile oldu. Noterden yapıldı. Onu. İki sene sonra bir yazı geldi. yirmi gün yaşın haddini geçmiş.
bin dokuz yüz ellili elli dokuzlu yıllarda ya da altmışlı yıllarda büyük bir sel olmuş. Sel. Yağmur yağmış. Sel, çok büyük bir sel olmuş burada.
Sofuların evini mi götürdün?
Ben öyle anlatayım sana. Ben buradan askere gittiğimde ordu kışlasında beni bir arayan oldu. O adam burada öğretmenimiş, beni tanırmış burada. Orada da orduda asker olduğumu duymuş, geldi. Ben Tuğgeneral şoförüyüm. Tabancam belimde, her şeyim, jilet gibi bir askerim ben.
Öğretmenle konuştuk. Oo hoş geldin. Ya dedi senin burada olduğunu duydum. Ben de Orduluyum dedi. Hem seni görürüm hem de memleketimi görürüm. Sizin orada bir dedi sel geldi, bir sel geldi, bir sel geldi. Değirmenin öbür tarafında dedi Sofu Dursun'u vardı. O da akraba gelirdi geçimde de. Onun karısı gitmiş, çocuğu gitmiş, atı, atı da vardı, o da gitmiş, ev de gitmiş.
Evet.
O adam haberi bana getirdiydi buraya o selin geldiğini.
Evet.
Ben onu askerde öğrendim.
Hmm, tamam.
Adana'dan bir taksi aldım. Opel Kapitan diye altı silindir bakmaya kıyaman zengin bir adamdan, Karataş yolunda fabrikası olan bir adamdan küçük saatte satın aldım. Ondan sonra koca Adana'da on tane taksi var yok. Bir Darende'ye geldik, iki arkadaş bayramcı geldik. Adana'dan geldik, gezdik. Ya kimse binmeyi bilmiyor. Bana diyor ki en de biz de binek. Ya üç daha kapı var dedim. Yanımda var, arkamda var, arkamda var. Ondan sonra bir petrola uğradık.
Doğru söylüyor.
Petrola uğradık. Adam bize çok güzel alaka gösterdi. Arkadaş olduk sonradan, rahmetli oldu Sunguroğlu diye bir abimiz. Bize yemekler verdi. Ondan sonra petrolünü verdi. Yani paramızın da. Çektik oraya, oturduk falan ettik. İki üç gün gezdik, tozduk. Geri gittik şeye, Adana'mıza. Adana'da Ceyhan'dan hasta götürdüm ben Ankara'ya. Araba yok çok o kadar. Adana'dan da götürdüm. Adana'dan giderken şeyden Adana yolundan şeyden Mersin'in berisinden gidilirdi Adana tarışıya, Ankara'ya. Oradan giderken sel gelmiş, hiç seli bilemedik. Saplandık içine. Hasta da var. Ondan sonra yüzü de görükmüyor yani, öyle aharlı bir şey olmadı. Karayollarının bir arabası durdu. Dedi ki arkadaş sen Adana plakalı olduğuna dua et. Şimdi dedi onu biz olduğu gibi çıkarırız oradan dediler. Getirdiler, bağladılar makinelere, vır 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 aldı yukarı yola çıkarttı. Çok teşekkür ettim. Adana'nın da ünü şanı bence güzel bir memleket ya. Ondan sonra oradan aldım adamı götürdüm şeye, e, Ankara'ya, hastaneye verdim. O gece de bir otelde yatayım dedim. Arabamı da kaldırıma çıkarttım.
Boşla.
Yolun içinden gelen olur giden olur falan dedim. Sabahına kalktım onda baktım ki orada şey yazıyor. Misafir olduğundan dolayı sana ceza yazmadık. Bir daha tekerrür etmesin. Yani yaya kaldırımına koyduğumu diyorum.
Evet. Evet.
Ondan sonra işte döndük yere geldik. Hayat boyunca aldık, sattık, bir sürü galeri açtım. Darende'ye.
Ha, evet.
Darende'ye galeri açtım. Traktör sattım, traktör aldım. Taksi aldım, taksi sattım. Ondan güründen çok memnun oldum. Çok iyi insanlarla karşılaştım.
Şimdi buraya geldiğimiz zaman bu benim işte hanımım, şurada akrabamızın kızı. Anam da burada yalnız, bu bir nişan lafı oldu. Nişanlandı ki bu gelir gider annemle rahat eder. Benim de gözüm anamın yanında kalmaz dedim yani.
Evet.
O şekilde evlendik, şey nişanlandık. Gittik oraya askere. Geldikten sonra da hemen düğün yaptık. Allah'ın emriyle evlendik. Çocuklarımız oldu. İşte gezmediğim vilayet kalmadı. Mesela bu araba e, satma dönemlerimde Diyarbakır'da benden taksi alıyor, ben götüremem, götürme parası vereyim, beni götür diyor. Ben de onu alıyorum Urf şeyden, Elazığ'dan, e, Hazar Denizi'nin kenarından Diyarbakır'a çok güzel bir yol var. Oradan götürüyorum Diyarbakır'a, adamı arabanı al diyorum, satışını da zaten verik. Ondan sonra orada dedim yatayım ben, bir sıcak oluyor Diyarbakır, bir sıcak oluyor. Zoruna sabah ediyorsun yani. Ondan sonra otobüse biniyorsun, herhangi bir şeye biniyorsun, dolanıp geliyorsun yani.
Hiç kışta karda kaldınız mı?
Darende'de kışta, de, kışta değil de Darende'nin içinde eve geleceğiz, kardan, çamurdan, soğuktan araba çalışamıyor.
Çok kar yağar mıydı eskiden?
Şu tarafta yol yok. Şu tarafta Nadir'in oradan böyle Sayfiye'den aşağı on ikide donarsa çamur arabayı getirebilirsin. Yoksa saplanır kalırsın, hiçbir şeye yaramaz. Ama ben Darende'de binerdim, benzin altmış kuruştu. Arabama binerdim, ana yoldan Gürün'e giderdim. Gürün'ün oteli filan pırıl pırıldı. Orada yatardım. Sabahleyin de yolcu da rastlardı, birkaç tane alırdım. Gelirdim Darende'ye gene işte yani.
Evet.
Yol mol yoktu yani o dönemlerde.
Burada bir avcı, bir o kadar kar yağarmış ki bir çığ düşmüş avcı, avcı bir yıllar, günler sonra bulmuşlar.
Ha, o şöyle ya. Çok kıymetli bir ahbabımız dedi. Ava çok meraklıydı. Şu karşı dağda, şu karşı dağda Süleyman'ın babası elinde de tavşan olduğu halde kar bunu altına alıyor. O zaman benden başka araba yoktur. Ben bunu duydum. Darende'ye arabamla gittim. O zaman burada e, petrol çıkaran ekipler vardı.
Meta, meta var. Evet.
E, ondan sonra onların hepsine dedim böyle öyle bir ahbabımız karın altında kaldı. Ne kadar Darendeli'ye bu yayını yaptıysam bildiğimize gördüğümüze geldiler ama Ölüsünü çıkarttılar.
Anladım.
Çok derine kalmış. Ondan sonra rahmetlik oldu. O bütün komşular unu, seteni, bulguru orada yapardık.
Evet.
Hepimiz burada kaynatırız evimizde. Ondan sonra da sırtımızda da götürürük şuraya hemen. Oradaki rahmetlik Taceddin Ağa işte o dağda kalan beni arabamda da görür bazen. Ben dedi getiririm, üyüdürüm, çekerim, götürürüm. Sen işine bak dedi rahmetlik. Geçer giderdim Darende'ye işte. Çok yerlere giderdim. Malatya, Elazığ olsun, Sivas olsun, Kayseri olsun. Yani araba taksicilik yapardım.
Evet.
Ondan sonra satımına işte demin anlattım ya.
Anladım, anladım.
Alım satım yaptık falan derken yaş kemalini buldu. Şimdi Adana şöyle. Bizim büyüklerimiz vardı. Ömer Özdoğru diye. Ömer abim de rahmetli dedi ki bizim aslımız dedi Elazığ'dan gelme. Diye göçtük. Büyüklerimiz bizler değil yani. Evet. Elazığ'dan kökümüz oradan gelmiş. Evet. E burada ne yapacak? E Adana sağlık, iyi, kışın soba istemez, odun istemez. Mesela Darende'de yaşamak çok farklı. Kürsü kuracaksın, odunlar yakacaksın, bir yere gidemezsin.
Yaşam şartları zor, zor.
altı yedi ay kışın burada hayat yok. Onun için Adana'ya giderken bu şeyleri kurmuşlar. Masana kurmuşlar, işte dükkan açmışlar. Her türlü Adana farklı bir memleket yani. Onun için oraya gitmişler.
E, Darendeli Adana'da niye sevilmiş? Niye böyle e, heh,
Şimdi sevildi şöyle ya. Ben bir arkadaşıma bir kahve açacaktım. Çok severdim onu. Adana Meymandar diye bir köy var. Adana'ya on kilometre. Oraya gittik. Oraya gidiyoruz. Bir yere daha böyle uğradık. Bir fırın rastla. Dedik ya burada bir kahve açılacak bir yer var mı dedik. Ne yapacaksın dedi. Sen kimsin ki dedi adam. Ben dedim Mehmet Özdoğru, Mehmet Emin Özdoğru, yılların dedim burada helva fabrikası olanın oğlu. Allah Allah dedi. Biz dedi demek senin oğlun oğlu musun dedi. Bize dedi ne kadar değer verirdin, ne kadar harçlıklar verirdin, ne desek bize verirdi baban rahmetli. Madem sen onun oğlusun bu fırın senin dedi. Sen çalıştır.
itimat, itimat var.
He, sen çalıştıracaksın, sen kazanacaksın.
Evet.
Dayı sağ olasın, o babam dedim şeyliğini yapmış yani kendi güzelliğini yapmış. Fakat ben bu arkadaşa sırf kahve açacağım dedim.
beş altı kilometre gittik. Kahveyi de açtık. Her şeyi yaptık.
Dursun amca, e, bize değerli bilgiler verdin.
Buyurun.
Bunlar çok değerli bizler için.
Evet.
Gelecek nesile ya da e, genç nesile aktarılacak e, güzel hatıralardı. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ olasın.
Efendim, e, Sözlü Tarih adlı programımızın bundan sonraki başka bir bölümünde başka bir şahısla yapmayı umut ediyor. Bir sonraki program için Allah'a ısmarladık diyoruz.